yirmi yedi Temmuz bin altı yüz on iki on yedinci Osmanlı Padişahı dördüncü Murat doğdu. bin altı yüz yirmi üç ile bin altı yüz kırk yılları arasındaki saltanatı boyunca otoritesiyle tanınan dördüncü Murat, tahta geçtiğinde ilk olarak yaygınlaşmış olan rüşvet ve iltiması en aza indirdi. dördüncü Murat devrindeki en önemli askeri olay, Safevilere karşı girişilen Osmanlı-Safevi savaşlarıdır. dördüncü Murat, bin altı yüz kırk yılında hayatını kaybetti. yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir İnsülin bulundu. Kanadalı bilim adamları Frederick Grant Banting ve Charles Best insülini buldular. Vücut tarafından üretilen insülin hormonunun yetersizliği şeker hastalığına yol açmaktadır ve bu hormon yetersizliğine karşı da insülin kullanılmaktadır. Banting, bugün şeker tedavisinde standart tedavi olarak uygulanan insülini bulduğu için bin dokuz yüz yirmi üç yılında Nobel Ödülü'nün sahibi oldu. yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz yirmi dokuz Cenevre Sözleşmesi imzalandı. kırk sekiz ülke savaş esirlerine ilişkin Cenevre Sözleşmesi'ni imzaladı. Cenevre Sözleşmesi ile savaşan devletlerin esirlere insanca davranması, haklarında bilgi vermesi ve tarafsız ülke temsilcilerinin esir kamplarını ziyaret etmelerine imkan tanıması kararlaştırıldı. bin dokuz yüz yirmi dokuzda imzalanan ve insan hakları hukukunun önemli bir köşe taşı olan bu sözleşmeyle bin dokuz yüz kırk dokuz yılında imzalanan Cenevre Konvansiyonu'nun da temeli atıldı. yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz kırk altı Toktar Aubakirov doğdu. Kazakistan'ın ilk kozmonotu Toktar Aubakirov dünyaya geldi. bin dokuz yüz doksan birin Ekim ayında Soyuz T M on üç adlı uzay gemisiyle Rus Alexander Volkov ve Avusturyalı Franz Viehböck'le birlikte uzaya uçan Toktar Aubakirov bir hafta süreyle uzayda çalışmalar yaptı. yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz elli üç Panmunjom Ateşkes Antlaşması. İlk başladığında Güney Kore ile Kuzey Kore arasında olan ancak ilerleyen zamanda Amerika ve Çin'in müdahil olmasıyla uluslararası bir boyut kazanan Kore Savaşı, Panmunjom'da imzalanan Ateşkes Antlaşması'yla sona erdi. üç milyondan fazla insanın öldüğü tahmin edilen savaşın sonucunda Kuzey Kore, Çin'le Batı bloku arasında tampon bölge haline geldi. Bu savaşa Birleşmiş Milletler adına asker yollayan Türkiye'ye, savaş sonunda Güney Kore Cumhurbaşkanlığı tarafından birlik nişanı verildi.